Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkes iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yay burçlarına özel kapattım. Yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarımız için Nisan ayına özel şöyle genel bir iş, para, kariyer falı olsun istedim. Dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız. Dilerim ki gönlünüzden geçen her şey falınızda da çıkar sevgili yaylar. Şimdi sizler için hemen elime melek kartlarımı aldım. Bu süreçte sizlere yol göstersin diye, bu süreçte sizlere rehberlik etsin diye şöyle üç tane kart seçeceğim. Ve bu çıkan kartları da fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim sevgili yaylar. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili yaylar niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar bir fikir sahibi olsunlar. Şöyle bir göz atsınlar, sonrasında ben kendi yorumlarıma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz, benden birebir kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşarak bilgi edinebilirsiniz diyorum ve şöyle herkes artık gördüyse ben de kendi gördüklerimle devam etmek isterim sevgili yaylar. Şimdi böyle bir <clears throat> nereden başlasak? Nisan ayı sizin için böyle biraz dalgalanıp durulacağınız bir ay olacak gibi duruyor. Yani e, zaman zaman belki kendinizi çok çalışkan hissedeceksiniz ama zaman zaman bir o kadar da tembellik yapacak gibisiniz sevgili yaylar. E, yani psikolojik olarak hali hazırda çalışanlar için konuşuyorum şu anda elbette ki. Gerçekten hani böyle ben yaparım, ben hallederim diyerek böyle hani özgüveniniz tavan yaparak e, işinize dört elle sarılacaksınız. Ama zaman zaman da e, belki hani genel hayatınızla alakalı bazı problemler, sıkıntılar, e, ruhsal anlamda yorgun bir süreçten geçmiş gibisiniz çünkü. Hani böyle daha bir e, güveniniz kırılabilir, daha böyle bir ya da tembellik yapmak isteyebilirsiniz. Biraz böyle işten kaçmak isteyebilirsiniz, kaytarmak isteyebilirsiniz. Böyle e, ikili bir ruh halinde geçecek gibi duruyor. Dediğim gibi zaman zaman çok enerjik, çok özgüvenli, zaman zaman biraz daha böyle tembellik yapan, biraz daha e, işten kaçmaya e, çalışan bir yay burcu profili var burada. E, ve Nisan ayı dediğim gibi bazen hepimiz için bu geçerli olabiliyor. Sizler için de böyle geçecek gibi duruyor sevgili yaylar. Ee, ama bu hani bu süreç, bu e, psikolojik hal herhangi bir iş kaybına ya da e, iş yerinde huzursuzluğa sebep olur mu? Hayır. Bu sizin iç dünyanızda yaşayıp iş dünyanızda çözümleyeceğiniz bir durum gibi duruyor. Çok fazla hayalleriniz var. Çok fazla yapmak istediğiniz şey var. Ee, ama dediğim gibi zaman zaman da bir böyle her şeyden de vazgeçip bir e, kenara çekilme isteği de var gibi duruyor. Bunun yanı sıra bakın bir yakınınız olabilir, e, akrabalık ilişkisi anlamında söylüyorum. Hayatınızdaki insan olabilir ya da herhangi bir arkadaşınız, dostunuz olabilir. E, sizden böyle bir maddi bir destek isteyebilir bu süreçte. E, paranız vardır ve bunu bilen biri e, borç isteyebilir ya da e, belki de gerçekten e, size hani böyle bir sırtını dayamış, artık hani sizin e, üstünüzden geçinmeye çalışan biri olabilir bu. Çünkü bu insana karşı böyle bir e, temkinlisiniz. Bu insana karşı böyle bir e, geri durmak istiyor gibi çıkmışsınız. Yani yine mi dedirtebilir bu insan size. Böyle biri var gibi hayatınızda. Yine hani bu süreçte de Nisan ayında da artık borç mu istiyor ya da e, kendi hayatını idare ettirmek için sizden destek mi istiyor? Kimse bu bunu daha önce de yapmış, istemiş gibi sizi de böyle biraz bıktırmış gibi duruyor açıkçası sevgili yaylar. Şimdi bunun yanı sıra çalışmayan, işi olmayan, maddi problem yaşayan sevgili yaylar, sizin için de şunu söylemek isterim ki biraz daha sabır diyor. Şimdi bu e, biraz daha sabır demek hani Nisan ayı da mı böyle geçecek? Hayır, bir yükseliş aslında var. E, örneğin işsizseniz yeni iş fırsatları karşınıza çıkabilir. Kendi işinizi e, kurmak isteyebilirsiniz. Bununla alakalı bazı gelişmeler olabilir. Ama bu e, hemen değil de belki Nisan'ın sonuna doğru artık e, önünüzde böyle bir fırsat e, çıkacak, önünüzde böyle bir kapı açılacak gibi duruyor. İşsiz olanlara ama dediğim gibi yani bu bir mucize gibi gelecek size. Biraz sadece sabretmeniz gerekiyor. Böyle Nisan'ın belki son haftasında e, işsiz olanlara iş ya da işte para problemleri yaşayanların e, parasında bereket durumu söz konusu olabilir diyorum ve hemen şöyle tabağıma geçmek istiyorum. Şimdi tabak akarken tabii ki her zaman olduğu gibi, her videomda olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da tekrar hatırlatmak isterim. Şimdi genel fallarda ne diyoruz? yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün olamıyor.
Maalesef ki. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenlerin ay burçlarını bile şiddetle dinlemelerini tavsiye ediyorum ki kendiniz için daha iyi bir öngörü oluşturabilin efendim. Şimdi tabak aktı. Ben bu hatırlatmayı yaparken gördüğünüz gibi herkes gördüyse ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi yine böyle bir iç şişmesi. Yani iş yerinde dedik yani bir dalgalanmalı, durulmalı bir süreç sizin için. İş yerinde böyle biri söyleyeceği bir sözle ya da yapacağı bir tavırla, bir davranışla böyle bir içinizi bir şişirecek gibi duruyor. Yani bir böyle patlamaya yer arayan e, bir duruma taşıyabilir bu insan sizi. Ama şunu söylemek istiyorum ki bunu size bilinçli olarak yapacak gibi duruyor. Yani şimdi her ne iş yapıyorsanız, işverenseniz de, e, işçiyseniz de, çalışansanız da, memursanız da, yöneticiyseniz de, bulunduğunuz ortamda iş arkadaşlarınızdan biri e, gerçek manada siz zarar görün diye e, böyle bir tavırla, belki bir sözle hani böyle içinizi gerçekten bir şişirecek. Ama ben size şeytana uymamayı tavsiye ederim. Ben size biraz daha sabırlı davranmayı tavsiye ederim. Çünkü bu insanın istediği bu zaten. Bu insanın istediği sizi sinirlendirmek, e, belki sizin sinirlenmenizden kaynaklı bir tartışma çıkarmak ve e, bunu kendine e, çevirmek. Bunu, bu fırsatı ona vermeyin derim. Ee, ayrıca arkadaşlar bakın burada temiz, hayırlı da bir imza var. Bu bize bir şey almak olabilir, bir şey satmak olabilir. Ee, bu işte bir senet imzalamak olabilir. Her neyse bir şey almak veya satmayla alakalı bir imzadan bahsediyorum ama size hayırlı gelecek gibi duruyor. Ee, bunu net olarak söyleyebilirim. Hayırlı bir imza. Bu alacağınız, evinize alacağınız bir e, herhangi bir eşya da olabilir. O senede atacağınız bir imza da olabilir. Bu varsa bir arabanız onu değiştirmek de olabilir. Ee, varsa satılık herhangi bir arsanız, eviniz vesaire, onu hayırlısıyla satmak da olabilir. Şimdi herkes kendi hayatına göre uyarlasın lütfen bu söylediklerimi. Ben böyle genelliyorum ve elbette ki kendimce e, yorumluyorum. Kendimce e, size örnekler veriyorum. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın ama sonuç olarak tekrar altını çiziyorum ki bir şey almak ya da satmayla alakalı hayırlı atacağınız bir imzanız var sevgili yaylar diyorum ve son olarak şunu da söyleyeceğim. Çok net çıkmış bu da.
Yine çok yakın vadede alacağınız çok güzel bir haber var. Para, iş, kariyer, artık neyse sizin beklentiniz, nasıl bir haber bekliyorsanız bu konularla alakalı çok yakında alacağınız çok güzel bir haber de var diyorum ve fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni ilk günden beri takip edenler bilir ki ben böyle genel fallarda çok çok böyle ince ince ayrıntılara girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için üç tane melek kartı çektik. Meleklerin size olan mesajını görelim istedik ve bu süreçte sizlere rehberlik etmesini diledik bu gelen mesajın. Ee, ben şimdi kartları açacağım sizler için ama öncesinde kendim için bir şey istiyorum sizlerden arkadaşlar. Kendim için isteğim nedir? Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olmaya davet ediyorum efendim sizleri. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem de aramızdaki bu alma verme dengesi oluşabilsin diyorum ve hemen kartlarınızı açıyorum. İnan, yüreğindeki işi yap ve özgürlük. Harika üç kart. Şimdi burada size melekler diyor ki arkadaşlar, öncelikle inançlı ol. Yani hmm, halihazırda çalışanlarda ya da çalışmayanlarda önce inanç, önce e, içinizde pozitif olun. Gerçekten kendinize inanın, kendinize güvenin, e, akışa, ilahi akışa inanın, güvenin, bekleyin. Size yüreğinizdeki işi yapma fırsatı zaten gelecek diyor. Hatta içindeki işi, yani severek yapıyorsanız işinizi zaten e, ne mutlu size. Ama hani sevmeyerek yapıyorsanız da kendi işinize, kendi istediğiniz meslek için e, güzel fırsatlar önünüze çıkacağını, o yüreğinizdeki işi yapabileceğinizi söylüyor. Sonrası zaten özgürlük efendim. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Melekler bunun için çalışıyor diyor. Gelen üç tane hmm, harika kart. Ben hepsini çok beğendim. Sizler adına çok memnun oldum. Dilerim ki sizleri de memnun edebilmişimdir. Efendim, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. Sonrasında bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola efendim diyorum ve elbette ki bir sonraki videomda hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.